Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar diliyorum. on bir Ekim Cumartesi günü. Evet, Cumartesi günü haftanın kapalı olduğu bir günde e, bu yayını gerçekleştiriyorum. Kaydı alıyorum. Peki neredeyiz? C C yüz bir resmi Telegram kanalındayız değerli arkadaşlarım. Cuma gününü hemen hızlıca özetleyelim. Cuma günü gerçekten piyasalar allak bullak oldu. Amerika endeksleri, Amerika teknoloji hisseleri e, çakıldı abi. Kripto çakıldı, gold etkilenmedi, G E R kırk Avrupa, Almanya endeksi çakıldı. Ee, diğer pariteler G B P, e, Pound nezdindeki çapraz kurlarda e, majörlerde, mijörlerde bir yükseliş gerçekleştirdi Pound paritelerinde. Değerli arkadaşlarım, onlardan birisi bu. Ayın sekizinde sembolik olarak bir buy girdim. E, hızlı yükselişten sonra beş nokta yetmiş altı ile kapattı. Ee, benim Perşembe'de açık olan bir işlemim vardı. Onu Cuma günü kapattık. Ee, ekstradan bir işlem açtım Cuma günü. Onu altmış dörtlük bir açılışla. Tabi burada bir swap'ımız da var. Yani totalde Cuma günü artı yirmi gibi bir e, karla kapatmış olduk değerli arkadaşlarım. Girdiğimiz işlemlerde böyle. Cuma günü olan açık işlemim. Pardon, Perşembe günü açtığım işlemim o terse gitti. Orada da bir gariplik oldu. Ee, normalde Trump açıklamasaydı grafik yönümüz yukarıydı değerli arkadaşlar. Fakat, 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 fakat açıklama geldi ve ortalık allak bullak oldu. Durum böyle. Ee, hamdolsun artı yirmi ile kapattık. Onu da toparladık diyelim. Ee, piyasalar böyle abi. Organik, canlı piyasa. Trump'ın, hele hele ki Trump'ın görevde olduğu dönemlerde Trump'ı yakından takip etmek lazım. Sadece benim taktiğim var, stratejim var demekle olmuyor. Piyasayı da iyi takip etmeniz lazım. Çünkü organik bir piyasadayız. Değerli arkadaşlar, organik bir piyasadayız. Kendinizi soyutlayamazsınız dış ortamlardan, dış verilerden. Kendinizi soyutlayamazsınız abi. Durum bu. Değerli arkadaşlarım, Gold yükselişini devam ettiriyor. Gold'la ilgili, kripto ile ilgili kesinlikle yorum yapmıyorum abi. Kesinlikle ama kesinlikle yorum yapmıyorum. Ee, hatta ve hatta A S O, dikkat ederseniz A S otuz'la ilgili de yorum yapmıyorum artık. Sadece girdiğim işlemi e, veya veya eski e, değerlendirmeyi yapıyorum. Çünkü abi e, bazı grup içerisinde uyanık arkadaşlar var. Uyanık arkadaşlar var arkadaşlar. Bu uyanık arkadaşlara tedbir almamız lazım. Bundan dolayı bundan dolayı e,